Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 4. Hanon egzersizi dersine hoş geldiniz. 1. 2. 3. Hanon egzersizinde gerekli açıklamalarda bulundum. O derslerde ne açıkladıysam, ne örneklediysem 20'ye kadar olan derslerde de hep geçerli. O yüzden bu derslerde artık hatırlatmayacağım. O hatırlatmaları gerekirse bir yerlere not alın ve o hatırlatmaların hepsini birden 20'ye kadar olan alıştırmalarda uygulayın. Şimdi ben başlıyorum. Orta kalındaki do'dan bir kalındaki do'yu sağ elde başlıyorum arkadaşlar. Bakın burada do, re, do, mi yaparken 1, 2, 1, 2. Do, re, do, mi. 1, 2, 1, 2. Yani do, mi yaparken açılacak. Ondan sonra da 5. parmak zaten mi'yi açıldığımız için 5. parmak hemen la'nın üzerinde kalıyor. La, sol, fa, mi. Re, mi, re, fa, si, la, sol, fa. Bu şekilde gidecek. Yani 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 şeklinde yukarıya doğru çıkacak. Bir dönüşe bakalım şimdi. Si, do, si, re, sol, fa, mi, re. Aynı şekilde geldik. Ondan sonra 5. parmaktayız tabii. Hanon'daki her zamanki gibi. Sol, fa, sol, re. Bakın burada ayrılmayacak. Hani burada az önce ayrılmıştık ya. Do, re, do, mi, do, mi ayrılmıştık ama do, sol, fa, sol, re. Kalkıp da re'yi ayırmayın. Orada ikinci parmak çalacağız. Farklı olarak bu farklılıkları unutmayın. İşte o yüzden de ayrı ellerle çalışıyoruz. Sol, fa, sol, re ikinci parmak. Si birinci parmak zaten. Si, do, re, mi. Hem inecek hem çıkacak biliyorsunuz zaten. Sol, fa, sol, re, si, do, re, mi, fa, mi, fa, do. La, si, do, re, mi, re, mi, si, sol, la, si, do. Bu şekilde ayrıntılı şekilde çalışın. Sağ el bu şekilde 60 metronomda çalıyorum. Benle birlikte hadi çalın. Son 2, 3, 4.
Sağ el bu şekilde farklı ritmik oyunlar oynayabilirsiniz. Sizin gelişmeniz için daha iyi olur. Şimdi sol ele gelelim. Sol eldeki ayrıntılara bakalım. Şimdi sol el nasıldı? Orta konum do'dan bir değil ikinci kalındaki do. Do, re, do, mi. Bakın sağ elde do, re, do, mi yaparken ayırmıştık burayı. Sol elde öyle bir ayırma yapmıyoruz. Do, re, do, mi. Parmak numaraları neyse o. Do, re, 1, 5, 4, do, mi, 5, 3. Ondan sonra da 5. parmak, 1. parmak la'dan başlıyor. La, sol, fa, mi diye gidiyor zaten. Re, mi, re, fa, si, la, sol, fa. Yani sol elde herhangi bir atlama yok. Geri dönüşünü bir çalışalım bakalım. Si, do, si, re, sol, fa, mi, re. Bakın burada sol, fa, sol, re. Bakın 3. parmak re'de kalıyor. Sol, fa, 1, 2. Sol, re, 1, 3. Ondan sonra 5. parmaktan si, do, re, mi, fa, mi, fa, do. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 3, 5, 4, 3, 2 gibi gidecek. Bu şekilde ayrıntılı çalışın. Şimdi 60 metronomda ben sol eli özetliyorum. Haydi birlikte yapalım. Son, 2, 3, 4. Bu şekilde olacak. Anlamadığınız yer olursa videoyu yavaşlatın, ayrıntılı şekilde izleyin. Şimdi sağ el, sol el ayrı ayrı yaptık. Sizler farklı farklı ritimlerde yapabilirsiniz. 60 metronomda yaptık. Sizler mesela 70, 80, hatta 60, 65, 70, 75 her geçen gün daha da hızlandırarak çalışın. Şimdi iki el 60 metronomda yapıyorum. Sizlerle benle yapmaya çalışın. Son, 2, 3, 4.
Sağ eli sol eli de bitirdik arkadaşlar. Şimdi özet şeklinde birazcık hızlı çalacağım. Ondan sonra dersimizi bitireceğim. Son 2, 3, 4. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.